Mozaik Yayınlarından herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Batı Cephesi'nin önemli konularından olan Sakarya Meydan Muharebesi başlığıyla konularımıza başlıyoruz. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın sonuna kadar konularımızı getireceğiz. Eğer defteriniz hazırsa, kaleminiz hazırsa notlar alarak benden dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çok önemli bir konudur. Çünkü soru getiren yerler işleyeceğiz. Lütfen dikkatli dinleyin. Hadi vakit kaybetmeyelim ve derse başlayalım.
Mozaik dünyasını keşfetmeye hazır mısın? Hadi başlayalım.
Öncelikle bu kazanım bizlerden ne istiyor? Gelin hep birlikte bakalım. Sakarya Meydan Savaşı'nın kazanılmasında ve Büyük Taarruz'un başarılı olmasında Mustafa Kemal'in rolüne ilişkin çıkarımlarda bulunur. Yani bu iki savaşı kazanmamızda Mustafa Kemal'in rolü ne oldu, etkisi ne oldu? Bunu özellikle aramaya ve bulmaya çalışacağız. Şimdi ilk başlığımız Sakarya Meydan Muharebesi tarihinde görüyorsunuz. Yunanlar Türk ordusunun toparlanmasına fırsat vermek istemiyorlar. Niye? Hatırlayalım, Kütahya Eskişehir savaşlarında biz kaybetmiştik ya. İşte biz kaybettikten sonra bir daha toparlanamayalım diyerek son bir harekete geçiyorlar. Yine aynı amaçlarla Ankara'yı alıp meclisi ele geçirip Sevr'i TBMM'ye zorla kabul ettirmek için saldırıya geçiyorlar sevgili arkadaşlar. Yani yine saldırıda olan taraf onlar, biz savunma yapıyoruz. Biliyorsunuz Türk ordusunun birçok eksiği vardı. Ancak bu eksiklere rağmen Türk ordusu üstün durumdaki Yunan kuvvetlerini ne yapıyor? Durduruyor. Yoğun çarpışmalar sonucunda durduruyor. Bu durdurmada çok önemli bir emir etkili oluyor. Şimdi belki de bu emir olmasaydı savaşı kaybedebilirdik. Ancak savaşın gidişatını değiştiren emir şudur. Türk ordusuna Mustafa Kemal diyor ki hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa vardır ve o satıh bütün vatandır diyor. Yani kısaca belli bir çizgiyi, belli bir alanı savunmak yoktur. Ülkenin tamamını savunmak vardır. O satı korunacak alan bütün ülkedir diyerek yepyeni bir savaş taktiği uyguluyor. Bu da Türk savaş tarihinin ilk önemli hamlelerinden bir tanesidir ve topyekün savaş taktiğine geçildiğinin bir göstergesidir. Savaşın sonucunu belirleyen şey bu oluyor arkadaşlar. 22 gün 22 gece süren savaşı bu taktikten sonra Türk ordusu zafer ile sonuçlandırmıştır. Bu bizim için gerçekten çok önemli bir olay. Bu da zaten Mustafa Kemal'in askeri dehasını bizlere bir kere daha göstermektedir. Savaşın gidişatını zaten değiştiren bir emir vermesi Mustafa Kemal'in askeri dehaya sahip bir lider olduğunu bizlere kanıtlamaktadır.
Ve Sakarya Savaşı'nı bakın bu kadar kötü bir durumdayken kazanmamız çok önemli sonuçları getiriyor. Ve baktığımızda sonuçları ikiye ayıracağız. Ulusal sonuçlar ve uluslararası sonuçlar diyeceğiz. Ulusal sonuçlar sadece bizim ülkemizi ilgilendiren, uluslararası sonuçları ise başka ülkeleri de ilgilendirecek olan sonuçlardır. Mesela bakalım, TBMM'ye ve Mustafa Kemal'e olan güven iyice yükselmiştir. Türk ordusu taarruza, Yunan ordusu bu savaştan sonra savunmaya geçiyor. O zaman bu savaş bizim için bir dönüm noktası. Doğru mudur? Şimdiye kadar hep saldıranlar onlardı. Sıra artık saldırma sırası bize geçti. Onlar savunmaya, biz saldırıya geçiyoruz. Mustafa Kemal bu savaşta Gazi unvanı alıyor. Arkadaşlar savaşta yaralandığı için Gazi unvanı alıyor ve Mareşallik rütbesine kadar yükseliyor bu savaşta birlikte. Ve ta 1683 Viyana kuşatmasından beri geri çekiliş sürecimiz artık bu savaşla birlikte sona eriyor. Artık saldırı sırası bize geçiyor. Bu gördüğümüz sonuçlar savaşın ulusal, yani sadece bizi ilgilendiren sonuçlarıydı. Şimdi gelelim savaşın uluslararası sonuçlarına. Mesela Fransa ile bir anlaşma yapıyoruz. Anlaşmanın adı Ankara Anlaşması. Bu anlaşmayla Güney cephesi kapanıyor. Yani bakın batıda aldığımız bir galibiyet Güney cephesini de etkilemiş ve oranın kapanmasına sebep olmuş. Yine Kafkas Cumhuriyetleri dediğimiz Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan ile bu üç devlet ile Kars Anlaşması'nı imzalıyoruz ki Kars Anlaşması Doğu sınırının kesinleştiği son halini aldığı anlaşmadır. Bunu da unutmayalım. İtalyanlar bu savaştan sonra Anadolu'yu tamamen terk etmişlerdir arkadaşlar. Yani bakın karşımızdaki bir düşmandan da kurtuluyoruz bu savaşın bir sonucuyla birlikte. Ukrayna ile dostluk anlaşması imzalanıyor. İngiltere ile de esir değişimi anlaşması imzalanıyor. Ne kadar önemli ve olumlu sonuçları olduğunu buradan da görebilirsiniz. Sakarya Meydan Muharebesi Türk ordusunun aldığı tarihi zaferlerden bir tanesidir. Şimdi biraz önce adını duyduğumuz Kars Anlaşması'na gelelim. Bakın burada Kars Anlaşması'nı kimle kimin yaptığını görüyorsunuz. TBMM ile Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan arasında yapılan bir anlaşmadır. Sovyetler Birliği aracı oluyor, Sovyet Rusya aracı oluyor ve TBMM ile Kafkas Cumhuriyetleri arasında bu anlaşma imzalanıyor. Bu anlaşma Doğu sınırımızın bugünkü halini aldığı anlaşmadır. Yani Doğu sınırı ne yapıyor bu anlaşmayla birlikte? Kesinlik kazanıyor arkadaşlar. Son halini alıyor. Bakın bunu da burada sizlere dikkat bölümünde zaten verdik. Peki bu şu demek değil midir? Demek ki Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan TBMM'nin mücadelesini kabul etmiş oluyorlar. Bu da bize şunu gösteriyor ki Sevr Anlaşması'nın geçersiz olduğunu bu üç devlet de kabul etmiş oluyor.
Şimdi biraz önce gördüğümüz Fransa ile yaptığımız o anlaşmaya bakalım. Bu anlaşma çok daha önemli. Ankara Anlaşması. TBMM ile Fransa arasında yapılmış bir anlaşmadır. Biliyorsunuz biz Güney cephesinde Kuvayi Milliye Birliklerimizle Fransızlara karşı önemli ve başarılı mücadeleler vermiştik. Sakarya Savaşı'nı da kazanınca Fransızlar TBMM ile anlaşma yollarını aramışlardı ve sonucunda da Ankara Anlaşması imzalanıyordu. Bakın çok önemli maddeleri var. Gelin yorumlarını hep beraber yakalamaya çalışalım. Taraflar arasındaki savaş durumu bitecek. Bu ne demektir? O zaman Güney cephesi kapanmıştır. Güneyde savaş kalmadı. Bakın doğuyu zaten galibiyetle tamamlamıştık. Güneyi de bu şekilde tamamladık. Bir tek karşımızda Yunanlar kaldı düşman olarak. Bakalım onu nasıl sonlandıracağız. Ama bakın bu anlaşmanın maalesef olumsuz bir maddesi. Hatay Fransızlara bırakılacaktır. Maalesef Hatay bizim misak-ı milli toprağımızdı. Olması gereken bize ait olmasıydı. Burada Hatay'ı dışarıda bırakmamız bizim için misak-ı milliden verdiğimiz bir tavizdir arkadaşlar. Maalesef vazgeçmektir. Taviz demek vazgeçmek demek. Hatay için özel bir yönetim kurulacağı karar alınıyor. Bu da Hatay'daki Türklerin haklarını korumak istediğimizi bizlere göstermektedir. Ve Suriye'deki Süleyman Şah, ki Süleyman Şah Selçuklular için önemli ve Türk tarihi için önemli bir lider. Türk askeri burayı koruyacak ve burası Türk bayrağı altındaki bir yer olacak. Yani bu da sınırlarımız dışındaki tek toprağımızı korumak istediğimizi göstermektedir. Ankara Anlaşması da bu şekilde önemli bir anlaşma. Güney cephesini kapatan Fransa'nın çekilip gittiği anlaşmadır. Bunu da unutmayalım diyoruz. Şimdi geldik Sakarya Meydan Muharebesi'ni kazandıktan sonra artık son yumruğu atmaya, son darbeyi vurup Yunanlar Anadolu'dan atmaya geliyoruz. Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi, tarihlere bakarsanız 26-30 Ağustos 1922. İtilaf Devletleri Sakarya'dan sonra yine Yunanlara zaman kazandırmak istiyorlar ve her zaman yaptıkları oyunu yine yapıyorlar. TBMM'ye barış önerisinde, barış teklifinde bulunuyorlar. Sevr Antlaşması'nın ufacık değişikliklerle yumuşatılmış hali. TBMM tabii ki bu anlaşmayı kabul etmiyor. Çünkü bizim hedefimiz misak-ı milliye ulaşmak, tam bağımsızlık, vatanımızın bütünlüğünü sağlamak. Dolayısıyla İtilaf devletlerine açıkça bunu söylüyoruz. Biz bu şartlarda anlaşamayız diyoruz. Düşmanın yurttan tamamen atılması gerekiyor arkadaşlar. Öyle yarım yamalak o gitti bu kaldı gibi değil. Dolayısıyla hazırlıklarımızı tam anlamıyla yapmamız lazım. O yüzden de Mustafa Kemal hazırlıkları bir yıl kadar sürdürüyor. Çünkü henüz biz taarruz durumuna hazır değiliz, eksiklerimiz var. Yarım yamalak hazırlıkla yapacağımız bir saldırı hiç saldırmamaktan daha kötüdür. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken şey hazırlıklarımızı tamamlayıp o şekilde saldırmak olacaktır. Bunu da unutmayalım.
Şimdi peki taarruz için ne hazırlıklar yapıyoruz? Taarruz saldırı için ne yapacağız bakalım. Bir kere Doğu ve Güney cephesinde savaş kalmadığı için oradaki birliklerimizi batıya kaydırabiliriz. Yani tüm gücümüzü toplayabiliriz. Ordumuza saldırı eğitimi verebiliriz ki ordu şimdiye kadar hep savunma yaptı. Artık saldırı yapacak. Bununla ilgili pek de bilgisi yok. O yüzden saldırı eğitimi verebiliriz. Ordudaki asker sayımızı arttırıyoruz. Ordumuzun yiyecek, giyecek, silah ihtiyacını karşılıyoruz. Ve İtalya ve Sovyetler Birliği'nden, Sovyet Rusya'dan silahlar satın alıyoruz. Ve burada önemli bir bilgi var. Bizim için şu bilgi gerçekten önemli arkadaşlar. Mustafa Kemal'in başkomutanlık yetkisi vardı biliyorsunuz. 3 aylığına verilmişti. Bu yetki sınırsız olarak uzatılmıştır. Bu da zaten şunu gösterir. Demek ki Türk milleti TBMM Mustafa Kemal'e sonsuz güven duyuyor. Sınırsız olarak yükseltildiyse, uzatıldıysa. Türk ordusu tüm hazırlıklarını yapıyor. 26 Ağustos günü saldırıya geçiyor. Kısa süreliğine üstünlüğü eline geçiren Türk ordusu Yunan savunma bölgelerine doğru ilerliyor arkadaşlar. Kaçan Yunan kuvvetleri Dumlupınar bölgesinde çember içine alınıyor ve büyük bir meydan savaşı yapılıyor. O da zaten Dumlupınar Meydan Savaşı, Başkomutanlık Meydan Savaşı olarak geçiyor. Türk askerinin ilerleyiş karşısında Yunanlar İzmir'e doğru hızla geri kaçmaya başlıyorlar ve Mustafa Kemal'in tarihi emrini duyuyoruz. Mustafa Kemal, ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri emrini veriyor ve tüm yurttan düşmanların atılması emrini alan Türk ordusu İzmir'e doğru harekete geçiyor. Yunanları Anadolu'dan atmak için mücadeleye bu şekilde devam ettiriyor. Bakın Türk ordusu 9 Eylül tarihinde İzmir'e ve Batı Anadolu ise 18 Eylül tarihinde tamamen düşmanlardan temizliyor. Arkadaşlar Mustafa Kemal emrini 26 Ağustos'ta vermişti. Biz zaferimizi 30 Ağustos'ta kazandık. Biliyorsunuz ki 30 Ağustos bizim zafer bayramımızdır. İşte o zafer bayramı tam olarak burada aldığımız zaferi göstermektedir. Şimdi bakın ne yaptık? Yunanları da yendik. Gelelim bu savaşın sonuçlarına. Bu zaferle birlikte artık karşımızda bir düşman kalmadı. Biz Fransızları yenmiştik. Onlar çekilip gitmişlerdi Ankara Antlaşması'yla. Ermenileri zaten Doğu cephesinde yenmiştik. Yunanları da burada yendik. İngiltere kaldı bir tek ama İngiltere de savaşmıyor zaten bizimle. Dolayısıyla askeri dönem başarıyla tamamlanmış, bitmiş oluyor. Hatta bu şekilde de Batı Anadolu topraklarımızı ne yapıyoruz? Düşmanlardan temizliyoruz. Peki artık ne yapacağız? Masa başına oturacağız. Artık masa başı geliyor. O da Mudanya Ateşkes Antlaşması'dır. Bu savaşla birlikte Fevzi Çakmak Paşa da Mareşal rütbesine geçiyor arkadaşlar ve Anadolu'nun Türk yurdu olarak kalacağı ispatlanmış oluyor. Bizim için çok önemli sonuçlar olan bir savaştan bahsettik. Yani Batı cephesini başarıyla tamamladık. Şimdi biz savaşları kazanmış bir şekilde anlaşma masasına oturuyoruz. O da Mudanya Ateşkes Antlaşması'dır.
Ateşkes demek arkadaşlar ne demektir? Savaşları kısa süreliğine durduran anlaşmalardır. Bakın dikkat edin, barış anlaşması demedik. Mudanya bir ateşkestir. Kurtuluş Savaşı'nı kısa süreliğine bitiren anlaşmaların, maddelerin konuşulduğu bir görüşmedir diyebiliriz. Peki nasıl bu masaya oturduk? Gelin oradan başlayalım. İngiltere Boğazları ve İstanbul'u vermek istemiyor. Başta ateşkese yanaşmıyor ancak Türk ordusu İstanbul ve Çanakkale Boğazı'na doğru ilerleyince, bir de zaten İtilaf Devletleri de savaştan çekilip de İngiltere yalnız kalınca ne yapıyor? TBMM'ye ateşkes teklif etmek zorunda kalıyor. Tarafları görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın TBMM bir tarafta ki TBMM'yi de orada İsmet Paşa temsil edecek. Karşı tarafta ise itilaflardan İngiltere, Fransa ve İtalya'yı görüyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam Batı cephesinde 5 kere savaştığımız Yunanistan yok. Evet yok, çünkü Yunanistan'ı kim temsil edecek arkadaşlar? İngiltere temsil edecek. Bu da zaten Yunanistan'ın İngilizler tarafından kullanıldığını gösterir. Şimdi anlaşmanın maddelerine bakacak olursak birinci madde. Türk ve Yunan kuvvetleri arasındaki çarpışmalar duracaktır. Bu demektir ki savaşın askeri kısmı bitti. Yani artık bundan sonra çatışma yok. 2. Yunan kuvvetleri 15 gün içinde Doğu Trakya'yı boşaltacaktır. O zaman Doğu Trakya artık bizim. Savaş yapılmadan Doğu Trakya topraklarımızı kurtarıyoruz. Ki Doğu Trakya neresi hemen söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Bugünkü Edirne, Kırklareli, Tekirdağ'ın olduğu yöre Doğu Trakya'dır. Yani burayı savaşmadan kurtardık. Doğu Trakya'da TBMM 8000 asker bulunduracak bir maddesi konulmuş. Maalesef bu madde pek de uygun bir madde değil bizim için. Çünkü bağımsızlığımıza ters düşen bir maddedir. Normalde kısıtlama maddesi olmaması gerekirdi ama maalesef bu anlaşmada bu maddede yer almış. Ve geldim asıl önemli maddemize. İstanbul ve Boğazlar TBMM'ye bırakılacaktır. Arkadaşlar İstanbul ve Boğazlar savaş yapılmadan bu şekilde kurtarılıyor ve bu cümle, lütfen kulaklarınızı dört açın ve beni dikkatli dinleyin. Osmanlı Devleti'ni hukuken yok sayan maddedir. Neden hukuken yok saydı hemen söyleyeyim sizlere. Şimdiye kadar Osmanlı Devleti'nin başkenti olan İstanbul, İtilaf Devletleri tarafından hep karşılarında muhatap alınan Osmanlı Devleti bakın ne yaptı? Yok sayıldı ve başkentlerini TBMM'ye verdiler. Osmanlı'yı tamamen yok saymış oluyorlar. Bu da Osmanlı Devleti'nin hukuken yok sayılması demektir. Bunu sizlere dikkat bölümünde de verdik.
Şimdi gelelim bakın buradaki Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın önemi olan yere. Bu milli mücadelemizin zaferle sonuçlandığını gösteren bir belgedir. Çünkü maddelere bakarsanız savaş yapmadan Doğu Trakya, Boğazlar, İstanbul'u kurtardık. Düşmanları da yurttan attık. Bizim için çok önemlidir. Ve Lozan Antlaşması'na da zemin hazırlayan anlaşma bu anlaşmadır sevgili arkadaşlar. Bizim için çok önemli sonuçları var. İşte savaş yapmadan kurtardığımız, milli mücadelemizin askeri bölümünü bitirdiğimiz Mudanya Ateşkes Antlaşması bu şekildeydi sevgili arkadaşlar. Diyerek konu anlatımımızı burada tamamlıyoruz. Şimdi bol bol etkinliklerimizin olduğu sayfalara geldik. Bir iki tane etkinliği ben yapacağım. Geri kalanı sizlere ödev vereceğim. Sizler konuyu izledikten sonra o etkinlikleri de yaparak güzel pekiştirme çalışmaları yapabilirsiniz. Hatta anlayamadığınız yerler olursa, sormak istediğiniz yerler olursa yorum bölümüne de yazabilirsiniz. Şimdi Sakarya Meydan Savaşı ile ilgili gelişmelere yer verilmiştir. Verilen gelişmelere uygun kutucuğa çarpı işaretiyle işaretleyiniz demiş. Bakalım, Türk milletinin TBMM'ye olan güveni artmıştır. Sakarya Savaşı'nı biz kazandık. Kazandıysak TBMM'ye olan güveni artacaktır. Tamam ama bu ulusal mıdır, uluslararası mıdır? Ulusaldır. Neden? Çünkü sevgili arkadaşlar sadece bizim ülkeyi ilgilendiriyor. Ukrayna ile dostluk anlaşması. Bakın başka bir ülkeyi de ilgilendirdiği için otomatikman burası ne olacaktır? Uluslararası olacaktır. Sadece bizi ilgilendirseydi ulusal diyecektik ama Ukrayna'yı da ilgilendirdiği için uluslararası diyoruz. Mustafa Kemal Paşa gazi ve mareşal olmuştur. Bu sadece bizi ilgilendirir. O yüzden ulusal sonuçtur. Fransa ile Ankara Anlaşması imzalanmıştır. Hem bizi hem Fransa'yı ilgilendiriyor. Uluslararasıdır. Kafkas ülkeleriyle Kars Anlaşması imzalanmıştır. Kimdi onlar? Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan. Bakın başka devletleri de ilgilendiriyor. Uluslararası. Türk ordusunun Viyana kuşatmasından beri geri çekilişi sona ermiştir. Bizim için bu sadece bizi ilgilendirir diyebiliriz. Ulusal sonuçtur. İtalyanlar Anadolu'yu tamamen terk etmiştir. Bakın İtalyanları da ilgilendiriyor. O yüzden uluslararasıdır. İngiltere esir değişimi anlaşması yapılmıştır İngiltere ile. Bakın hem bizi hem İngiltere'yi ilgilendiriyor. O yüzden buraya uluslararası diyeceğiz. Başkomutanlık Kanunu'nun süresi uzatılmıştır. Başkomutanlık Kanunu başka devletleri değil sadece bizi ilgilendirir. O yüzden de ulusal sonuçtur diyeceğiz. Birinci etkinliği bu şekilde tamamladıktan sonra ikinci etkinliğimize geçiyorum. Bunu da ben yaptıktan sonra diğerlerini sizlere ödev olarak vereceğim. Verilen savaşları kronolojik olarak tabloya yerleştiriniz dedi. Kronoloji demek arkadaşlar bir olayı oluş sırasına göre sıralamaktır. Yani önceden sonraya doğru sıralarsınız. Burada hatırlayın ne vardı? İlk savaşımız 1. İnönü'ydü. Dolayısıyla biz buraya 1. İnönü'yü yazacağız. 1. İnönü'den sonra 2. İnönü Savaşı geliyordu. 2. İnönü'yü buraya yazacağız. Bunu da yazdıktan sonra Eskişehir-Kütahya savaşları 3. sıraya gelecektir. Hatta kaybettiğimiz tek savaş olduğunu sizlerle konuşmuştuk. Eskişehir-Kütahya savaşları diyeceğiz. 3. sıraya gelecek. Devam ediyorum. Bunu da bitirdik. Bir sonraki savaşımız sıralamada Sakarya Meydan Muharebesi olacaktı. Sakarya Meydan Muharebesi de 4. sıraya gelecekti. Son olarak da Başkomutanlık Meydan Savaşı. Başkomutanlık Meydan Savaşı'nı da buraya yazacağız ve kronoloji sıralamamızı böylece bitirmiş olacağız. Şurayı hemen düzeltelim. Başkomutanlık Meydan Savaşı'nda yazıp kronoloji tablomuzu tamamlamış oluyoruz sevgili arkadaşlar. İkinci etkinliği de ben yaptım. Bundan sonra bakalım kaç etkinlik var. Etkinlik 3 sizin ödeviniz. Etkinlik 4 çok güzel bir tablo yorumlama sizin ödeviniz. Yine 5, 6 ve 7. etkinlikler, 8. etkinlik sizin ödeviniz arkadaşlar. Güzel bir şekilde dinledikten sonra etkinlikleri yaparak sağlam bir pekiştirme yapabilir. Kazanım testlerini çözerek de konuyu dört dörtlük halledebilirsiniz diyoruz. Ve burada çalışmamızı noktalıyoruz, sonlandırıyoruz. İnşallah sizler için güzel ve faydalı bir anlatım olmuştur diyerek videoyu tamamlıyoruz. Bundan sonra da Batı Cephesi konuları gelmeye devam edecek. O videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.